Yorgunluğunuzu yenin, fazla kilolarınızı verin diyeceğim. Siz de diyeceksiniz ki aman doktorcum yorgunluk ve kilo bu da nereden çıktı şimdi? İşte bu çok önemli. İnsan neden yer? Gördüğü için, hayal kurduğu için, acıktığı için, ikram edildiği için, yorgun hissettiği için, iyi hissetmek için, mutlu olmak için. O zaman biz bu videomuzda işte en fazla kilo aldıran yeme nedenlerinden biri yorgunluk, yorgunluk. Bunun farkına varmanızı sağlayacağım. Ve öyle püf noktaları gelecek ki hem kendinizi çok enerjik hissedeceksiniz hem de e, kilolarınızı çok rahat vereceksiniz. Yorgunluğunuzu yenin, kilonuzu verin diyoruz ve yepyeni YouTube videomuzda sizlerle birlikte oluyoruz. YouTube'umuza üye olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Biz insanlar çoğu zaman kendimizi yorgun hissettiğimizde, mutsuz hissettiğimizde daha enerjik olabilmek için yeme ihtiyacı içerisine gireriz. Ve gidip yediğimizde o yorgunluğu birazcık üzerimizden attığımızda kendimizi iyi hissederiz. Ama eğer yorgunluk dahili bir nedene bağlıysa, yani farkında olmadığınız bazı küçük metabolik eksiklikleriniz varsa, yemeğe bağlı evet bir nebze kendinizi iyi hissedebilirsiniz ama altta yatan o yorgunluk nedeni devam ettiği müddetçe girip çıkıp daha iyi hissetmek için yeme atağınız sürebilir. O nedenle eğer yorgunluğunuzu düzeltmek için yemek yiyorsanız önce bir durun diyoruz. Mutlaka bu yorgunluğun altında olabilecek gizli metabolik rahatsızlıklara karşı uyanık olmak gerekiyor. Aile hekiminize ya da dahiliye hekiminize bir başvurarak yorgunluğunuzun nedenlerini bir araştırmanız gerekiyor aslında. Ee, size şöyle söyleyebilirim. Ee, mesela biz çoğu zaman yorgunluğu çok kayda almayız. Ay çok çalıştık, çok yorulduk, beynimiz yoruldu, tükenmişlik sendromu. Ee, yani bu çok normal bir şey gibi görüyoruz ama normalde bir insan bu kadar çok yorgun hissedemez. Bir insan yorgun hissediyorsa bunun altında mutlaka bir neden olabilir. Bu nedeni bir ortaya çıkarmak gerekiyor. Bunu tıpkı ateş yükselmesi gibi düşünün. Mesela çocuğumuzun ateşi yükseldiğinde bu bir sinüzit enfeksiyondan olabilir, bağırsak enfeksiyondan olabilir, akciğer enfeksiyondan olabilir. Neden ateşi yükseliyor? İşte siz de neden yorgunluk hissediyorsunuz? Bunu bir bulmak gerekiyor. Özellikle kadınlarda yorgunluğun en büyük nedeni kansızlıktır.
Ee, genç hanımlar, üreme doğurma çağındaki kadınlar her ay adet görerek vücutlarından kan kaybettikleri için ve bu kanı doğru beslenerek yerine koyamadıkları için ne yazık ki kansızlığa bağlı yorgunluk ortaya çıkabilir. Bayansanız, her ay düzenli adet görüyorsanız mutlaka kadın doğumcunuz ya da dahiliyecinizle demir depolarınıza, demir durumlarınıza, kan sayımlarınıza bir baktırmanız gerekiyor. İki, özellikle tiroid bezi az çalışmasında kişiler kendini çok yorgun hissedebilir. Bu nedenle yorgunluk problemimiz varsa mutlaka tiroidleri bir gözden geçirmek gerekiyor. Vücuttaki vitamin mineral eksiklikleri, B on ikidir, folik asittir, magnezyum, çinko eksiklikleri de kişiye kendine yorgun hissettirebilir. Bununla birlikte bazı romatizma hastalıkları, kolajen doku hastalıkları, kalp hastalıkları, e, tansiyon, diyabet, kontrolsüz diyabet gibi durumlarda da kişi kendini halsiz, yorgun hissedebilir. Bunun altında aslında birçok neden vardır. Demek ki biz yorgunluk hissediyorsak öncelikle bir hekime başvuracağız, aile hekimimize ya da dahiliye doktorumuza. Acaba ben neden bu kadar yorgun hissediyorum diye altta yatan olası bir metabolik problem varsa öncelikle bunu bir düzelteceğiz. Diyelim ki bunu düzelttik. E, kansızlığımız yok, tiroidlerimiz iyi çalışıyor, vücutta herhangi bir metabolik problem yok ama yine de yorgun hissediyoruz. İşte bu durumda bazen stres, mutsuzluk, umutsuzluk da kişiye yorgun hissettirebilir. E, o durumda da bir iç dünyanızı bir gözden geçirin. Sizi mutsuz edecek, e, üzecek olaylar yaşıyorsanız ki bunu hepimiz yaşıyoruz zaman zaman. Burada da benim şöyle bir cümlem vardır. Biraz insan diyeti, olay diyeti yapmak lazım. Yani sizi uzan, üzen olaylardan biraz uzak durmaya çalışın. Sizi üzen insanlardan da insan diyeti yaparak birazcık uzak koyup araya mesafe koymakta fayda var. Bununla birlikte yorgunluğa bağlı yine de yemek yemek istiyorsanız burada da aman aman durun diyeceğim. Çünkü özellikle şeker değeri yüksek yiyecekler yediğinizde bunlar kan şekerinizi çok hızlı yükseltip rebound olarak, geri dönüş olarak da kan şekerinizin hızlı düşmesine bağlı daha çok yorgun hissetmenize neden olabilir. O nedenle özellikle yorgunluğa bağlı yeme isteğinizde şeker içeriği yüksek olan, işte baklavadır, börektir, kadayıftır, sütlü tatlıdır, <laughs> baldır, şerbettir, lokumdur. Ee, içinde şeker olan yiyeceklere karşı dikkatli olun, kendinizi bunlardan uzak tutun. Yine trans yağ asidi yüksek olan hazır fast food gıdalar, pakette uzun ömürlü yiyecekler, özellikle gazlı içecekler, şekerli içecekler tam bir zehirdir. O sırada yorgunluğunuzu alabilir ancak daha derin yorgunluklara karşı da sizi itebilir. E, bu yiyecekleri hemen bir elinizin tersiyle itmeniz lazım.
Ee, ben de bazen gün içerisinde gerçekten yorgun hissedebiliyorum, yoruluyorum. İşte çok konuşuyorum, çok muayene ediyorum, toplantılara katılıyorum. Bir bakıyorum yorgun ve enerjimi arttırmam gerekiyor. İşte bu durumda da size bazı püf noktaları vereceğim. Hangi yiyecekleri artırarak enerjinizi daha çok yükseltebilirsiniz. Hatta burada şöyle bir tarif vereyim ben size. Ee, bazen hani yorgun da olsam, mutlu ya da mutsuz da olsam bazen bir şeyler yeme isteği oluyor. Böyle bir tetikliyor. Ay diyorsun, bir şey yiyeyim de bir kurtulayım hele. İşte burada şöyle bir atıştırmalık tarifi vereceğim size. iki yemek kaşığı kadar beyaz leblebi, iki yemek kaşığı kadar sarı leblebi, bir yemek kaşığı kadar çekirdekli şu mor üzümler var ya, ondan koyun. beş tane çiğ fındık, ülkemiz bir fındık cenneti. iki tane bütün ceviz, beş tane çiğ badem koyun. Bunları şöyle bir karıştırın. Yanına da limonlu bir yeşil çay ya da bir sütlü kahve ile birlikte ya da sade kahve ile birlikte böyle bir avuç gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Enerjinizin nasıl yükseldiğini siz bile inanamayacaksınız. Ee, sonuçta bu içece, e, içeriye baktığımızda, yani enerjimizi yükseltecek, yorgunluğumuza iyi gelecek tarifimize baktığımızda da içinde leblebi var. Leblebi ne demek? Karbonhidrat, protein, yani vücudumuzun ihtiyacı olan e, küçük bir protein, yeteri kadar bir karbonhidratı vücudumuza sağlıyor. E, içerisinde çekirdekli, e, mor çekirdekli kuru üzüm var. Bu neye yarıyor? Bu antioksidan, aynı zamanda meyve şekeri içeriyor ve vücudun ihtiyacı olan şekeri bir şeker kaynağı olarak vücudumuza veriyor. Çiğ fındık, çiğ ceviz ve çiğ e, badem, bunlar da lif oranları yüksek, aynı zamanda yağlı tohum oldukları için mide boşalma zamanını uzatıyor ve bize daha tok hissettiriyor. Yanında bir sütlü kahve aldığınızda işte o kafein de ne yapıyor? Metabolizmayı canlandırıyor. Sütün içerisindeki o protein, karbonhidrat, süt şekeri ve laktik asit de kendinizi birazcık gevşetiyor ve size iyi geliyor. Kafein de azıcık metabolizmayı çalıştırıyor. Böylelikle daha dinç, daha genç, daha enerjik ve daha iyi hissediyorsunuz. Demek ki neymiş? Yorgunluk deyip geçmemek gerekiyor. Kilonun en büyük nedenlerinden biri de yorgunluk. Yorgunluğunuzu yenin, kilonuzu verin diyoruz. Sizler için paylaşmalara, üretmelere doyamıyoruz. Fikirlerimizi ve önerilerimizi paylaşıyoruz. Lütfen bunları uygulayınız. Efendim YouTube'umuza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı yazınız. Özellikle üzerinde durmamı istediğiniz konular varsa bunları özellikle belirtiniz. Sizler için çok çok özel videolar çekip koyarım. Hiç merak etmeyin sevgili dostlarım. E, efendim bizden de bugünlük bu kadar olsun. Yeni videolarımızda tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik benden size kocaman bir hoşça kalın.